Sena ilk olarak kare piramit biçimindeki kovayı su ile tamamen dolduruyor ve bu kovadaki suyu ayrıtları on dört birim olan küp şeklindeki kaba boşaltıyor. Burada suyun belli bir yüksekliği oluyor. Daha sonra e, kare piramidi tekrardan suyla doldurup dikdörtgenler prizması şeklinde ayrıtları e, yediye sekiz olan kaba boşaltıyor. Burada da belli bir yükseklikte su oluşuyor. Bizden istenilen şu: dikdörtgen prizma biçimindeki kovadaki suyun yüksekliğinin küp biçimindeki kovadaki suyun yüksekliğine oranı. Yani H iki bölü H bir isteniyor. Bu kovalara dökülen suların hacimleri birbirlerine eşit. Dolayısıyla hacim eşitlemesi yapacağız. Taban alanı çarpı yükseklik küpte nasıl hesaplanır? on dört çarpı on dört çarpı H bir. Dikdörtgenler prizmasında da yine taban alanı çarpı yükseklik yapacağız. yedi çarpı sekiz çarpı H iki. İstenilen H iki bölü H biri şöyle elde edeceğiz. on dört çarpı on dördün paydasına sekiz çarpı yedi gelecek ve gerekli sadeleştirmeler yapıldığında oran yedi bölü iki çıkacak.